Haşa Allah mı var diyor. Allah mı var diyor. Diyor ki sen Allah, diyor ki sen Allah değilsin. Sen Allah değilsin. Bir kadının imanına bakın. Bir kadının imanına bakın. Firavun'un zamanında, döneminde Firavun'un hazine vekilinin hanımı vardı. Biliyor musunuz, Maşite isminde hanımı vardı. Hanımı da Firavun'un kızının dadısıydı. Onun kızına hizmet ediyor. Onun kızına bakıyor. Onun kızını banyoda banyo yaptırıyor. Saçlarını darıyor. Dararken darak elinden düştü. Darak elinden düştü. Aldı Bismillahirrahmanirrahim. Musa Kelimullah. Aha. Kız dedi ki ne diyorsun sen? Benim dedi haşa kafirlere bakın kardeşlerim. Benim babamdan başka bir ilah mı var? Sen ne diyorsun ya Maşite? Kızım dedi, senin babanı da yaratan Allah, bizi de yaratan Allah, bizi de konuşturan Allah, aklımızı veren, fikrimizi veren, ilmimizi veren, gözümüzü gördüren, kulaklarımıza bu sesleri işittiren, şu ellerimizi hareket edip tutturan, şu ayaklarımızı yürüten Allah var dedi. Allah var dedi. Ha, seni bak babama söyleyeceğim. Bak sana neler yaptıracağım. Bak sana neler yaptıracağım. Neler yaptırıyor, geliyor baba diyor. Maşite böyle böyle. Kafir sinirleniyor, kalkıyor. Çağırıyor. Maşite'yi huzuruna alıyor. Sen böyle böyle demişsin ya Maşite diyor. Bu nedir senin bu hainliğin? Sen benim sarayımda dururken, benim ekmeğimi yerken, efendim benden başka haşa Allah mı var diyor. Allah mı var diyor. Diyor ki sen Allah, diyor ki sen Allah değilsin. Sen Allah değilsin.
Bir kadının imanına bakın. Siz olsanız çıkabilir miydiniz Firavun'un karşısına? Biz olsak çıkabilir miydik? Firavun çünkü kesiyor, asıyor. Efendim, evet dedi, seni de yaratan Allah, beni de yaratan Allah. Allah'ın peygamberi Musa da Kelimullah dedi. Aa, buna öyle işkenceler yaptı ki, hazine vekilinin hanımı bir türlü döndüremeyen, çarmıha gerdi, çarmıha böyle. Kollarını gerdi, ayaklarını bağladı, tepesi üstüne dikiyor. Bu kadar eziyet yapıyor. Onlar sordukça La ilahe illallah Musa Kelimullah diyor. O kadar işkenceye rağmen yine bunu söylüyor. Olmadı. Bir türlü döndüremiyor. Onun iki tane çocuğu varmış. Birisi daha emzikli, daha henüz daha kesilmemiş. Efendime söyleyeyim. Birisi de biraz daha büyükçe. Getiriyorlar karşısına, bıçağı dayıyorlar çocuğun boğazına. Maşite gel dön, efendime söyleyeyim Firavun'u kabul et, tasdik et, çocuğunu yoksa keseceğiz. Onlar öyle deyince onun ona Allah öyle bir aşk veriyor ki, öyle bir sevgi veriyor ki çocuk görünmüyor gözüne. Şimdiki analar olsa ne yapar acaba? Şimdiki babalar olsa ne yapar acaba? La ilahe illallah, Musa Kelimullah dedi. Çocuğu boğazına, gırtlağına bıçağı çaldılar, kestiler çocuğu gözünün önünde. Öh bile demedi. Bu sefer öbür çocuğunu getirdiler. Çocuğu annesinin göksünün üstüne koydular.
Koydular. Çocuk zannetti ki annesi onu emzirecek.
Çocuk zannetti ki annesi onu emzirecek. Bak şu hale kardeş. Şimdi o çocuğun da böyle annesinin ağzının üstüne getirdiler tam bıçağı, gırtlağı. Kesecekler, çocuğun kanı annesinin ağzına akacak. Bu şekilde hey Müslümanlar, yatıyorsunuz sabaha kadar. Sabaha kadar uyuyorsunuz, teheccüde kalkmıyorsunuz. Kalkıp da Allah'a duada, niyazda, ilticada, niyazda bulunmuyoruz. Şu zulme uğrayan insanların haline bir bakın. Onlar da insandı, biz de insanız ya.
Getirdiler tam o çocuğu kesecekleri zaman şeytan geldi. Ya Maşite dedi. Bak dedi, çocuğunun birine kıydın. Bak çocuğun gitti. Sen de bu kadar eza ceza çektin. Sen de ki ben Firavun'a inandım de, inanmasan da inanma. Böyle deyince kadıncağıza bir ağlama geldi. Hüzünlendi böyle. Hüzünlendi böyle. Efendime söyleyeyim. O böyle bir tereddütte kaldı. Acaba kabul edeyim mi etmeyeyim mi? Böyle bir ikilemde kaldı. Ama çocuk daha emzikli, daha konuşamıyor. Allah Celle Celaluhu o çocuğu konuşturdu biliyor musun? Allah Celle Celaluhu o çocuğu konuşturdu biliyor musun? Anne! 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 Allah sana cennette köşkler, saraylar verecek. Anne sakın aldırma.
Anne sakın aldırma.
Bak o çocuk dile lisana geldi, konuştu. Az daha dönecekti. O yine o anda la ilahe illallah Musa Kelimullah dedi ve çocuğu da kestiler, kanı ağzına aktı. Yine dönmedi. Şimdi şaşırdılar. Bu vaziyette kocasını getirdiler. Hani maliye vekili diye. Dediler ki sen gel de bari hanımın yerine özür dile de kabul edelim. Gördü ki o çocuklar böyle kesilmiş. Öyle kan revan içerisinde kalmışlar. O da böyle dedi ki siz ne kadar hainsiniz, siz ne kadar zalimsiniz. Ben de inandım Musa'ya diyor. Bu sefer ikisini bağlıyorlar. Büyük kazanları getiriyorlar, koyuyorlar. Büyük kazanlar gümbür gümbür kaynıyor böyle sular içerisinde. Tam dedi atacakları zaman yine soruyorlar. Gelin Musa'dan vazgeçin, Firavun'u kabul edin, sizin yoksa bak şimdi suya atacağız, bir anda eriyip gidip yok olacaksınız. Onlar yine La ilahe illallah Musa Kelimullah dediler. Kazanlara attılar. Bir anda o su oldu. Kemikler filan eridi gitti. Ama Allah onlara cennette ne güzel köşkler verdi. Gördün mü kardeş? Gördün mü kardeş? Gördün mü kardeş? Gördün mü kardeş? Ama Allah onlara cennette ne güzel köşkler verdi. Gördün mü kardeş?